Arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni hesabındayım. Onun yeni hesabını aldım. Ona sürprizim vardı. 773'e attım hesabına, RP açacağım. Eğer kanala abone değilseniz kanala abone olalım arkadaşlar. Like atalım. Like atmayı unutmayalım. Eğer güzelse bir yorumlar yazarsınız. Devamı gelmek istiyorsa yorumlara yazın. Şimdi gördüğünüz gibi RP açacağım. Ona sürprizim vardı çünkü doğum günü var. Doğum günü geçeli bayağı oldu çünkü. Şimdi gördüğünüz gibi açıyorum arkadaşlar karşınızda. Evet arkadaşlar, açalım şimdi RP'sini. Ve açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi RP'sini açtık. Ve açtık arkadaşlar. Aldık. Şu anda kaç RP oldu? Çanta var zaten. Yaban domuz muhafızı seti geldi. Kar 98 geldi. 200 RP öyle geldi. Artı daha açacağız.
Manyak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda bunu alalım. Bunu kullanalım. Gördüğünüz gibi direkt açtık. Şimdi bunu alalım. Bunu da bir güzel bir açış yapalım. Çanta verdi. Çok güzel. İki tane premium sandık verdi. Çok süper. Şimdi gördüğünüz gibi 200 UC kaldı değil mi arkadaşlar? Aynen. Şimdi 200 UC ne yapacağız? Onu siz bilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Yeğenin hesap olduğu için ona da güzel bir sürprizim vardı. Onu yapacağım çünkü şimdi. Bu böyle olmaz çünkü. Yeğenimse ona sürprizler bitmez. Şimdi arkadaşlar isim değiştirmeye geliyoruz. Geldik mi? Evet. Şimdiki. Bu arada herkes benim PUBG Mobile hesabımı bilmiyorsa arkadaşlar. Şimdi burada yazacağım. Oynamak isteyen varsa istek atabilir, oynayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi göstereyim size. Tavuk bağışını unutmayalım arkadaşlar. Tavuk bağışı yapalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 539 179 hesabı benim. Asıl hesabım, gerçek hesabım. Şimdi bunun hesabını o isim yapacağız. Böyle olmaz çünkü arkadaşlar, değil mi gençler? Ama like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayı hayatta unutmayalım. Abone şart. Evet, şimdiki ismini yapalım. Kullanıldı mı? Kullanılmış, tamam. Değişiklik yapalım o zaman. Böyle yapalım. Ona sürprizlerim bitmesin. Tamam. Şimdiki gelelim kuru fasulye faydalarına. Şimdi bunları kullanalım arkadaşlar. Kullanmadığımız premium sandıklar var. Belki güzel bir şey çıkar şansımıza. Ona bir iyiliğimiz olsun. Şimdi kullanarak güzel bir şey çıkartalım şimdi. Çıkmaz gibi de bakalım ama hadi hayırlısı. Ve ona çıktı. Şans. Sıkıntı yok. Şimdi buna gelelim.
Evet. Aynı şekilde sıkıntı yok. Relax ol. Elbisesi çok süper. Bunu verdi. Sezon 2'nin zaten şeyi vardı. Onu boş ver. Şimdi ne çıktı bize arkadaşlar? Kurmalı Kar 98 çıktı. Sezon 12'nin. Şimdi ne var? Çanta var. Çantaya giyinelim. Fazla çantası yok çünkü. Onun hesabını çok süper yapacağız. Ama yakın zamanda. Onun zaten AKM'si yeter. Elmas sanatı var. AKM'si var zaten. Şimdi buna gelelim gençler. Maskeli hazine setini alalım. Bundan da güzel bir şey yapalım. Eğer abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Abone olmak iyidir. Aboneden fazla bir zarar olmaz. Abone güzel like atalım. Çok süper olur. Bak, onun şansını ortama prime verdi. Çok süper. Bir de bunu açalım. 50 tane. Onu açalım. 7 tane de klasik verdi. Çok süper. Şimdi geri dönelim. Bir tane premium sandık oldu. Onu açalım şimdi. Evet, bundan güzel bir şey çıkarabiliriz belki. Hadi bakalım abi şansımıza. Aynı şekilde çıktı. Çok sorun değil. Şimdi buna gelelim tekrardan. Buradan bir klasik parçacı alalım. Evet, klasik parçacı alalım buradan bir tane. Tamamdır. Şimdi tekrardan bir sandık açalım. Evet. Onu açalım. Tamamdır. Ve bugünlük yeter. Ve gene bir patladı. Maske verdi. Çok süper. Tamamdır. Onu alalım. Tamamdır. Başka da bir şey yok. Geri hesabıma geçelim. Hesabımıza bir tavuk atalım be ya. Değil mi gençler? Şimdi tekrardan buna gelelim. Zaten 40 tane vardı. Atalım onu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadarlık. Eğer abone değilseniz abone olalım arkadaşlar. Bize bir like atalım. Devam gelmesini istiyorsanız bir yorum atalım. Yorum kısmına yazalım. Devamını istiyorsanız eğer. Başka hesaplarda belki rap falan atarız. Belki bir şey yaparız. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardır. Teşekkür ederim. Hayırlı günler. Bay bay.